Umut gerçekten fakirindir abi. Umut annenindir ve umut aşığındır bence. Fakir bekler bir gün karnı güzelce doysun böyle. Üzerinde kıyafetler önünden alnının teriyle kağıt topladığı kafede çay içsin. Aşık umut eder. Yavuz'un Eylül'ü beklediği gibi köşede izlediği kızın saçlarının kokusu bir gün bir rüzgarla burnuna gelsin diye. Ve anne umut eder. Gözü gibi baktığı oğlu bir gün babası gibi içip içip eve gelip karısını dövmesin de okusun kendini kurtarsın diye. Umut edebilmek hayatı sunacak bir sebebinin olmasıdır abi bence. Umut yeni bir başlangıcı beklemektir bence.
Oysa bir umuttu hep gönlü besleyen, dayan yüreğim diyen. Ama kapkara bir yel her yanı sardı, bende bir tek can kaldı. Oysa bir umuttu hep gönlü besleyen, dayan yüreğim diyen. Ama kapkara bir yel her yanı sardı.